WhatsApp hattımıza video sorularınızı bekliyoruz. İşte o sorulardan birisi daha. Görelim.
Hocam yeni yayın döneminiz hayırlı olsun. Benim de bir sorum var. Sorum eşimle ilgili. Eşim maalesef çocuklarımla ve benimle hiç ilgilenmiyor. Yatana kadar sürekli elinde telefon. Ben de bir şey söyleyince maalesef kızıyor. Eşim için, benim için de bir şeyler söyleyin lütfen. Çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Evet hocam.
Muhsin Bey, milletin temeli aile. Aile sağlamsa millet sağlam, aile çürükse millet çürük. Peki ailenin temeli, aile neye dayanıyor? Sevgi, saygı, sabır, sadakat. Sevgili Peygamberimiz bakın, hayrukum hayrukum linisaikum. Sizin hayırlınız eşine karşı hayırlı olandır. Ben ise içinizde eşine karşı en hayırlı olanınızım. Kellimini ya Ayşe. Ayşecik. Bakın Ayşe demiyor, Ayşecik diyor. Ya Hümeyra diyor. Pembecik diyor.
İltifat.
Pembe ne demek? Güzel, güzel kadın demek. Yani bir erkeğin kadına en büyük hakareti, en büyük yapacağı kötülük seni sevmiyorum, senden hoşlanmıyorum demesi. Ama Allah Rabbimiz peygamberini bize rol model gösteriyor. Allah'ın rızasını, ebediyet yurdunun mutluluğunu arzu edenler için Allah'ın Resulü'nde sizin için örnekler vardır. Yani mutlu aile yuvası için Peygamberimizin evine bakalım. Peygamberimiz annemize hiç kaba, kırıcı söylemiyor. Hatice sevgisiyle rızıklandırıldım ben diyor.
Ya.
Hatice sevgisiyle rızıklandırıldım. Ayşe annemize bakın. Hazreti Ayşe soruyor, beni ne kadar seviyorsun? Seni gördüğüm gibi seviyorum. Hazreti Ayşe'nin pek hoşuna gidiyor bu. Aradan biraz zaman geçince kördüğümden ne haber diyor. İlk günkü gibi <laughs> diyor Peygamberimiz. İlk günkü gibi. Yani Peygamberimiz bakın eve geliyor, kahvaltı yok, yok. Öyleyse bugün oruca niyetleneyim. Ben, nasıl yok demiyor yani peygamber evinde. Önünde krallar baş eğiyor, peygamberin evinde kahvaltılık yok.
Ya.
Nasıl yok diye öfkelenmiyor, celallanmıyor. Madem yok öyleyse bugün oruca niyetleneyim.
Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Bu yemek niye böyle oldu? Tenkit yok.
Eğer hoşuna gitmiyorsa yemiyor, o kadar. Yani bu yemeği yapamamışsın, çok tuzlu yapmışsın bunu, tuzsuz yapmışsın bunu, çok acı yapmışsın, böyle demiyor. Yani Allah'ın Resulü ne kadar nazik, kibar, gönül alıcı davranıyor. Yani şimdi yuvada baba güneş, ana ay, çocuklar da yıldızlar durumundadır. Baba yuvaya girince güneş doğmalı ya. Hanım mutlu olmalı, çocuklar memnun olmalı. Yok öyle değil. Elinde telefon, durmadan onunla meşgul, durmadan. Ya bu hanım ne yap? Hanımefendi günü nasıl geçirdin? Ne yaptınız? Kim geldi, kim gitti? Ya bir hatırını sor, gönlünü al. Ne güzel bu çayı da yapmışsın ya. Atan anan nur içinde yatsın. Ne kadar böyle yapıcı şeyler söylemek dururken şimdi durmadan telefonla meşgul olma. Yani bu hanım kardeşimize teşekkür ederiz. Bu genel bir hastalık haline aldı Muhsin Bey yani. Ben bunu çok kişiden duyuyorum.
Haklısınız. Çok hocam şikayet geliyor.
Hanımlardan çok kişiden bunu duyuyorum yani. Beyefendi geliyor, ne çocuklarla ilgileniyor. Oğlum, kızım bugün okulda ne yaptın? Öğretmeniniz ne anlattı? Arkadaşlarınız kimler? Onlarla bir sor ya, o çocukla bir ilgilen.
Ya da hanımıyla
Ne çocukla ilgileniyor, ne hanımıyla ilgileniyor.
günün nasıl geçti, neler yaptın?
Hep elinde bir telefon, durmadan onunla meşgul. Çok yanlış ediyoruz vesselam yani.
Evet.
Yani yuvam, Muhsin Bey, yuvamız mutlu olmalı ki ebedi hayatı kazanalım. Yani hayat bu dünyadan ibaret değildir.
Değil.
Dede Korkut öğütleri bakın. Şakağında ağarsa baba güzel, ak sütünü doya doya emzirse ana güzel, helalli güzel. Tabire bakın, helalli güzel.
Helalli güzel.
Yan tarafta yapılsa gelin odası güzel, sevgili kardeş güzel, hiçbirine benzemedi, cümle alemleri yaratan Allah güzel.
Allah güzel.
Evet.
Allah razı olsun hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.